Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like unutmayın. Arkadaşlar 3 saniyelik sizi bekliyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 1, 2, 3. Tamam arkadaşlar. İlk önce küçük bir kutu açarım. Bu bölüm kutu açmak değil arkadaşlar. Arkadaşlar kutu açmak değil. Size arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 8 bit challenge yapacağım. Geçen sefer M challenge yapmıştım. Evet arkadaşlar. Elmas kapmaca, çift tek hesaplaşma, bir de çift hesaplaşma oynayıp kapatırım belki arkadaşlar. 8 bit challenge. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sabah bir güncelleme geldi. Bugün arkadaşlar. Evet arkadaşlar adamları öldürüyoruz. Aa canım kalmadı. Elmaslar o arkadaşlar, elmasını koru, elmasını koru. Evet arkadaşlar gördü. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bir dahaki sefer hangi challenge yaparım? Hangi oyuncuyla challenge yaparım? Arkadaşlar yorumlarınızdan biri 8 bit challenge dediği için 8 bit challenge yaptım. İşte, oyuncularımızı size göstereceğim. Ondan sonra hangi oyuncuyla challenge yapmamı isterseniz yazın yorumlara. Aa öldüm. Hadi arkadaşlar yenebilirsiniz. Arkadaşlar ben elmas olmadığı için sardırıyorum. Hadi gel, hadi gel. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar 8 bitin kötü özelliği olan sadece bir şey var. O da yavaşlık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yenisine bakın. Yeni yerler. Güzel olmuş bence. Çift hesaplaşma oynayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar. İlk kutuları açıp ondan sonra satacağım. 8 bitti de ama efsanevi geldi.
Emz Challenge'da 8 izleyenleriniz bilir. Emz'de 8 ben Emz'dim, 8 bite karşı yenmiştim. Onun yükü fazla oldu halde. Onun için Emz'e karışmayacağım. Efsanevi karşı karışmayacağım. Ben yukarıdakilerine saldıracağım. Evet. Mortis arkadaşımızı öldürelim. Ama ben yavaş olduğum için hayatta yetişemem. Aa, geldi sonunda. Tek korktuğum oyunculardan bir öyle. Aa, gel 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 Mortis arkadaş gel. Gel bakalım güzel Mortis arkadaş. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Aa, daha 4 takım varmış. Ama en çok yük galiba bizde var. Atacağım, vurabilecek miyim acaba millet? O 8 yükleri var. En çok yük bende var, bizde var dedik. Onlarda 8 10 varmış. Ölme arkadaş, ölme. Yenebilirdik. Arkadaşlar şimdi savaş topu oynayacağım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Like ile abone olmayısınız arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar bir şeye karşı Piper. Hadi aa, karşı takımda ne var? Arkadaşlar Piper'a karşı yakınına gitmeniz lazım. Atabilir miyim acaba? Bir bakayım. Oraya kırsana kanka. Ay 20. Piper vurma, Piper vurma. Çok ses. Aha, canım yok arkadaşlar. Yoksa hepsini birden saldırırım. Aha, bayıldım. Hadi hadi arkadaşlar. Tamam, öldürdüm. Yok, ben öldürdüm hepsini. Arkadaşlar bu gibi challenge'lar için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Video hangi challenge yapmamızı istediğinizi de yazmayı unutmayınız.
Aa, canım yok, canım yok, canım yok. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. 8-1 güçlü bir oyuncu. Ama yavaş bir oyuncu arkadaşlar. Siz hızlı oyuncuları seviyorsanız Max falan alın arkadaşlar. Yoksa 8-1 oyunu bildiğim kadar en yavaş oyuncusu. Aa, evet tamam. Öldürdüm Piper'ı. Aa, canım yok, canım yok, canım yok. Arkadaşlar bayılacağım. Hakkınızı helal edin. Yeneceğiz galiba arkadaşlar. Top bana gelse güzel olur da. Hadi hadi Piper. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim dedim. 8 canın var. Sen kime artistlik taslıyorsun arkadaş? Aa, aa, girecek, girecek. Piper'ı bitirdi beni. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Bugünlük bu kadar.